Selamlar. Her zaman olmasını istediğim bir videom vardı. O videoda bu video sevgili izleyenler, Knight Online World'de önemli ve aslında kolay alınabilecek achievement'lardan sizlere bahsedeceğim. Hadi o zaman başlayalım. Evet, ilk achievement'ımız burada Full Moon ve e, Chaos Knight. Burada Full Moon'da yirmi adet bilet alırsanız Moon etkinliğinde doksan defansınızı açıyorsunuz. Aynı zamanda Chaos Knight burada doksan defansınızı açmanıza fayda sağlıyor. Bu doksan defans nedir? yüz defans şerif toplayamayanlar için aslında çok güzel bir etkinlik. Şöyle bir etkinlik. Kaos'a girdiğinizde bildiğiniz gibi ortalama otuz beş kırk kill alabiliyorsunuz. Tam yetmiş beş Kaos'ta kırktan fazla kill alırsanız ortalama üç bin kill oluyor ve doksan defansınızı açmış oluyorsunuz. Bu da aslında yani iki ayda ya da War Premium'la beraber bir ayda yapabileceğiniz bir defans veya achievement diyebiliriz sevgili izleyenler. Burada bir Grandmaster achievement'ımız var. on beş yıldan eski oyuncuysanız alabiliyorsunuz. Benim bir karakterimde bu vardı ama artık yok arkadaşlar. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Yani yanlış hatırlamıyorsam ya Julia'ya gidiyorduk, bir yere gidiyorduk. Oradan title'ı aldıktan sonrasında veriyordu. Yanlış hatırlamıyorsam Grandmaster'ı. Ama bu gerçekten güzel ama alınması tabii ki de zor. Eğer varsa karakterinizde, farkındaysanız, çok eskiyse karakteriniz, ekstra olarak bunu alabilirsiniz sevgili izleyenler. Dördüncü sırada mage'ler için inanılmaz güzel bir achievement var. Burada defans var, magic power var ve intelligent var. Aslında yüz defans tabii ki de hepsinden, doksan defans tabii ki de hepsinden bir tık daha etkili. Ama burada savaşlara giriyorsanız, toplu fightlarda bulunuyorsanız ve aynı zamanda mage V S'ler atıyorsunuz. Gerçekten atıyorsanız gerçekten etkili olabilecek bir achievement'ımız var. Lunar Messenger diyor, yani deliver on tane Grace of Moon God almanız lazım Julianne N P C'sinden. Bu da çok zor olmayan bir achievement. Gerçekten, e, aslında çok böyle uzun vadede alınacak bir achievement değil. Bunun aynı zamanda Asas versiyonu da var. Burada, e, Grace of Moon God, yani, e, Ay Tanrısı'nın kutsaması gibi bir şey aslında. Lütfu deniyor. Grace yani lütfu, Ay Tanrısı'nın lütfu. Julianne'ye vererek bunları alabiliyorsunuz. Bunun S T R versiyonu var. Aynı zamanda bildiğiniz gibi Full Hero versiyonu da var. Bundan da beş tane verirseniz Full Hero versiyonunu alabilirsiniz. C R winlemekten ziyade Şerif işte, e, bonusunu buradan alabiliyorsunuz. yirmi dördüncü sayfaya geçecek olursak sevgili izleyenler, Ruler of the Draki Tower, yani Draki Tower'da gerçekten birinci olduğunuzda yüz defansınız yine ve yine açılmış oluyor. Draki videoma geçmek için de aşağıda açıklama kısmında Draki'de nasıl hızlı bitirilir videosunu izleyebilirsiniz. Rep kasanlar için çok kötü değil ama güzel bir achievement'ımız daha var. Onun tam altında yirmi dakikadan önce Draki'yi bitirir iseniz, ki bu çok basit bir şey, iteminiz ve karakteriniz artık varsa yüzde beş X bonusunuz açılıyor ve bu yüzde beş X bonusu Rebirth kasarken kullanabilirsiniz.
Burada birkaç ayrım var sevgili izleyenler. Bu ayrım şöyle: işte yüzde beş X bonus sizi bir level'da yüzde beş kasmaz. Çünkü sizin zaten hep X Premium'la kasıldığınızda yüzde yüz X bonusunuz var. Sizi yüzde iki buçuk kasar. Yani bunu e, bilmeniz gerekir. yüzde elli, yüzde altmış bunlar yani basement X P'den alınır. Yani bir canavar yüz K veriyorsa siz yüzde yüz X ile iki yüz K alıyorsanız bu yüzde beşi aldığınızda iki yüz on K almayacaksınız. iki yüz beş K alacaksınız. Yani yüz K'nın yüzde beşi kadar alacaksınız. Haberiniz olsun. Bu size her zaman yüz K veren canavarda beş yüz K canavar verse, beş yüz K X P verse bile o canavar X P bonuslarınızla beş K X P arttıracaktır. Evet, burada Hellfire Dragon Slayer God diye bir e, yine achievement'ımız var. Bunun e, sayıları, katmanları var. beşte onda tekrardan artıyor. Aslında bunun bu e, beş olanı bir nebze daha iyiymiş gibi geliyor ama burada eksi yirmi defans sizi çok büyük zarara uğratmayacaktır. S T R, Dexterity, Intelligent, Magic Power. Bunun özelliği şu: S T R ve Dexterity Warrior'da gerçekten işe yarıyor. En aşağıda dediğim gibi yirmi defa keserseniz bütün statlardan on beş tane veriyor. Ve bu inanılmaz bir özellik. Sizin o taktığınız şerifteki elli defansla bunu biraz daha hizalayacaktır. Sadece bütün statlardan on beş almış ve yani bildiğiniz gibi bu diyorduk yani sigara basıyor Master Teaching. Sigara basıyormuş gibi olacaksınız. Ve gelelim en en sevdiğim achievement'lardan bir tanesine. Bildiğiniz gibi Battle Priest online oynayanlarınız var aranızda. E, Hellbreaker'ın Intelligent Bonus, Glass Belt'in Intelligent Bonus verdiğini biliyoruz. Bu ikisine takıp üstüne bu Gone Mad e, achievement'ını alırsanız çokça çokça mananız artıyor ve bu mana Battle Priest'te inanılmaz işe yarıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, farm yaparken de aynı zamanda P K esnasında ya da C Z'de farm yaparken bu manayı gerçekten iyi bir şekilde kullanabileceksiniz. Defansa bile ihtiyacınız olmayacak Glass Belt'le beraber kullandığınız için. Bunu ise Chaos'ta kırk artı kill alarak zaten tek seferde alabiliyorsunuz.